Uçağımız haritanın genel sol tarafını kaplayarak gidiyor El Pozo üzerinden. Sağ üst taraflar boş kalacak gibi. Bir araba rotasyonları izleyebiliriz takımlardan. Şimdi ilk atlayan takımlar belli oldu. RSG takımı ve VP takımı. Evet, adayı komple dağılarak lootlamayı planlıyor galiba VP takımı. Hemen şöyle bakıyorum. Los Leones'e Spec'le Brush ekibi iniyor. Şu anda en yakın ekip onlar gibi görünüyor. Pecado'ya FS ve Nof'lar iniyor. Parslar Power Grid'e iniyor.
Parslar San Martin'e gidiyor.
51. bölge ile UOS'lar da El Pozo'da. Evet, Parslar San Martin'e geçiyor. Pecado'da fight başladı şu anda. Nof King'in canı yarıya indi. Tabancayla. Los Leones de çok yakınlar. Araba sesini duydu şu anda Brush ekibi. Ya 51. bölge de çok yakın şu anda. Bakalım ilk nakı kim verecek?
Pars ekipleri birbirine biraz yakın. Pars Sport ekibine G13 Bacanak yakın. Power League'de.
Simbalar biraz daha üst tarafa alacaklar gibi. San Martin'e uğramadan. Şu anda Pecado'da olsun, El Pozo'da olsun. Rakipler birbirlerini izliyor 3. şahıstan. Bir fight çıkması bir tık zor. O Meklen canını bayağı kaybetti düşerek. Az kalsın naklanıyordu kendi kendine. Çok tehlikeli.
Ah, Storin çatıda yer almış. El Pozo'yu yukarıdan gözetliyor derken arenadaki sol taraftan Metalik güzel bir HS attı. Gerçekten çok iyiydi. Az kalsın naklayabilirdi. Bakıyorum başka takımlar, evet.
Bireşler bir fight'a girebilir.
Hemen bakıyorum Lexus tarafına. Çok yakınlaşmışlar. Sesleri algıladı büyük ihtimalle. Derken bomba Spec Rogers
Oo, mükemmel bir bomba.
tam ağızda patlayan bir bomba attı. Tebrik ediyorum kendisini. Şu anda nakını bitirmek için gelebilir. Sayı avantajı var Spec ekibinin. Yani bu bayağı bir zorlayacak Rush ekibini. Bu Lexus'un naklanması. Yani bir yandan da Nof'lara dönmek istiyorum. Pecado'da hala birbirlerine bakıyorlar. Evet.
Spekler kafa attı arabayla.
Evet, ona bir sıktı ama.
Lexus'u bitirmeye oynuyorlar.
Sağdan Maklen çok güzel nakladı. Şu anda son ekibinden son oyuncu kaldı ve o da bir canı kaldı. Çok zor. Buradan kurtulabilir mi? Arkasını sarıyor şu anda Maklen. Gidemesin diye. Kafa attı.
Ben kafa attı.
Ve burada Maklen bitiriyor. Spek ekibini tebrik ederiz burada. Çok güzel oynadılar. Hemen
Pars Legends takımı San Martin'e doğru ilerliyor. Pars Esport takımına doğru.
yok, daha yolları var onların. Hemen şeye dönelim. Araya 51 kısmına bir dönelim. Burası hala yakın. Birbirlerini izliyorlar. Daha ilk alanlar. Ha, Pekkado'da sonunda bir fight döndü.
FS'lerden 2 kişi kaybetmiş Force Shot'lar. Bayağı bakıştı dedik ama 2 kill'i almayı başarmışlar. Şu anda buraya sıkışmış durumda galiba FS. Arkadan çıkmayı deneyebilirler aslında ama şuradan Metalik El Pozo tarafında bir knock aldı. Hemen bakıyoruz. Thales. Arkadaşı kaldırıyor şu anda Cranium. Thales'i. Uzaktan fight atıyorlar ama zırh yelek kırma amaçlı fightlar bunlar büyük ihtimalle. Oyunumuza bir drop geldi. Bakıyoruz hemen. DPS var. FS Once nakladı ve bitirdi. Şu anda rushlamışlar ringe. 51. bölgeden naklar var. Şu an kaldırıyor. İki tarafta da bir nak var. Uzaktan birbirlerini naklıyorlar. Naklamaya devam ediyorlar. Şu anda buraya bakmak istiyorum. 3 ve 2 derken son bir oyuncusu kaldı Force Shot'ların. Ve Force Shot'lar burada bitiyor. Sizin bir nak aldılar ama bitiremediler. Burayı kazandı Nof ekibi. Tebrik ederim kendilerini. Şimdi bir yakınlaşma şurada var. El Pozo tarafında var. Winchester yeni haliyle çok güzel işler yapıyor. Metalik. Çok güzel bir mermi yedi. Canın yarısını kaybetti. Şu anda bakıyorum kit durumlarına. Uzaktan fight'ı kaldıracak derecede şu anda kit durumları. Of. İki taraf da bandaj kitle.
Bomba denemesi son anda kurtuldu. Şu anda bir rush geldi Wolves ekibinden. Birinci şahıs moduna geçti. Bir molotof ve bomba denemesi yaptı. 51. bölge. Dışarıdan da Wolves'ların ekibi darlamaya devam ediyor. AFK kalmış galiba Şepşük. Şapşük. Burada kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Naklanacağını göreceğiz. Başka yakınlaşan ekip kimler var? 10 numarayla 5 numara şu anda yakın. Yerini biliyorlar galiba. Wolves'lar tüm ekibiyle saldırıyor ve Metalik naklandı. Yana yana. Morpheus kaldı bir. Morpheus burada tüm takımı bitirmeyi başardılar. Uzun süre uzaktan fightlayıp zırh, yelek, kask hiçbir şey bırakmadılar. İki tarafta birbirini. Ellerine sağlık diyoruz. Bu arada Risk Zeta bir yerde knock alıyor. Galiba evet. Haydut Gaming knock olduğunu görüyoruz. Argo'yu kaybetmişler. Çok zor şu anda. Geri geri mükemmel bir manevra yapıyor. Arabayı cover olarak kullanıyor ama bu araba da pek sağlam görünmüyor. Yani diğer araba tarafında kalsaymış ya da diğer arabayı buraya getirseymiş daha iyi olurmuş.
Hadi gel yemek yiyeceğiz.
Burada Vaglar çok rahat kill almayı başardı.
Çağrı'yı görüyor. Bak Friends bakalım uzaktan darlıyor ama yok. Yediremedi. Bu arada VP takımı bir knock vermiş. Spek takımıyla fightlıyor. Spek'len Mark'len burada kaybediyoruz. Poppy arkalamayı deniyor şu anda. Ama VP takımı buradan uzaklaşıyor. Two Youth ekibi nerede fightlıyor şu anda?
Bir sprey düşürme ihtimali var ama canavar az.
VP ekibi burada Nor ekibini bitiriyor. Naklarını. Spek Poppy var bir tek. Bakalım.
Spek Pobi üstlerine doğru gidiyor.
Tek başına 1v4 atabilecek mi acaba? Yani çok kötü. Tamamen apaçık bir yerde durdu. Maalesef.
Ve öldü.
Maalesef burada kaybediyoruz. Şimdi RSG ekibi drop aldı. Drop'ta acaba ne vardı?
AVM çıkmıştır ortam.
AVM.
Evet.
Gerçekten işe yarar.
Miramar.
Miramar'ın asıl silahı.
Bir drop daha düşüyor. Drop'tan bir AVM daha. 15 numaralı takıma yakın.
Diyor. Miramar'ın silahını indiriyor şu anda oyun. Bol keseden atıyor. Bakalım bu AVM'yi kim alacak? Şu an UOS'lar 8 numara, yani ilk bacanakların yanına geldi rushlayarak. Bildiğin kafa attılar şu anda. Burada 2 nak kaldılar. Üçüncü nak. Faysal kaldı bir.
Bilgisayar bu canla 1v4 atabilir.
O, burada UOS ekibi ilk bacanakları almayı başardı.
Başarılı bir rush attı.
Ve bir nak vermişler sadece. Ellerine sağlık diyoruz iki takımın da. Şimdi haritaya bakalım. İkinci alan kapanıyor.
Pars ekibinden Bilgin AFK galiba.
Hemen bakıyorum.
Geldi. Geri geldi. Döndü oyuna.
VAG ekibi efsane binanın lootuna bakmaya gelmiş. Bu binadan çok güzel loot veriyor. Miramar'ın en sevdiğim binasıdır kendisi. Her yere bundan yapsınlar.
Nuts'lara yakın maglar. Mag'a gibi.
Şu an pek bir fight göremiyoruz. Bilgin alan dışından çıkmaya çalışıyor AFK kaldığı için. Alan dışında kaldı ve Pecado'yu kapatıyor. Pecado dağıyla Pecado alan içinde.
Alan
Daha güzel alan kazanma ihtimali var şu anda.
ve PK'da da anda bir tane de drop var.
Evet, o AVM'yi alırsa Parslar gerçekten güzel işler yapar.
Mükemmel bir iş yapacaklar.
Şu anda bakıyoruz. Alana en uzak VP takımı. Şu an Nus'lara çok yakın VAG ekibi. 6x AK sprey deniyor. Bot. North King şu anda bir knock alıyor. Vaglar evet üzerlerine gelmiş. İkinci knock oldu. Kaldırmaya çalışırken bir de bomba. Şu an Vag Meister onu kaldırmaya doğru gidiyor. Lakin kaldıramayacak büyük ihtimalle. Buradan çıkması çok zor. M24 denemeleri geliyor şu anda. Ama North King şu anda göstermiyor. Üçüncü şahıstan görüyor onu. Diğer drop P'lerin üstüne geliyor. M249 da Şu an RSG ekibine sıkıyor Pi'ler galiba.
White Pagans ekibinden Tuy Weasel düşürdü. Nakladı birini. Tuy Weasel naklanmış White Pagan ekibinden.
Şu an herkes birbirine sıkıyor şu an. Üçgen yaptılar. Bir sağ bir sol. Şu anda Çağrı ölüyor. Nutslar Çağrı'yı almayı başardılar. Ellerine sağlık diyoruz iki takıma da. Pi'ler yukarıdan.
Pars ekibi drop'u görebilecek mi?
Hemen bakıyorum drop'un yerine. Görülebilir yerde. Ve direkt drop'un oraya geldiler. Hadi bakalım. AVM'yi kim alacak? Şimdi
Şu an merak konusu.
fight'ı bıraktık, onu merak <laughs> ediyoruz.
Doom diğer adıyla Darga aldı AVM'yi.
Evet, bu aşağıdaki üçlüde Pisagor takımı bir tek alanda kalmayı başarıyor. Diğer iki ekibin de farklı bir şekilde de rotasyon atması lazım. Noflar o aşağıdaki iki takımın arkasından büyük ihtimalle alana girmeyi deneyecek. Sesleri duyup. Şu anda Nof'ları darlıyor. Çok rahat patlayan bir araba. Nof King'in canı çeyreğe yakın.
Canım.
Can basması lazım. VP ekibi şu anda Pisagorları solluyor. Yani Pisagorların soluna doğru gelmiş.
White Pagans ekibi.
Pisagorların avantajı var şu an, daha tutmuşlar.
Evet, Pisagorlar bomba denemesi yapabilir derken bir bombanın pimini duydum. Bakalım. O bomba tutarsa
Evet. Bayağı uzağa gitti.
Nof RSG ekibini nakladı ama kendi de naklandı. Hiçbir arkadaşı yok. Orada büyük ihtimalle ölebilir. RSG ekibi kaldırmaya başladı bile. VP takımına bir bakmak istiyorum hemen şuradan.
Yine bir drop düşmüş galiba.
Evet, o drop'a da bir bakalım. DBS var yine.
BDS. Ama
RSG'ler Pisagorları arkalayacak galiba. Şu an çok arada kaldı. Derken Nof'lar da fight'a dahil olmak üzere. Onlar da VP ekibini arkaladı. Pars Bilgin şu anda Wolves'larla fightlıyor.
Ryzen düşürdü birini.
Ryzen naklanıyor da az kalsın.
Ryzen ve Burak'ın canı çok az.
3 level kask kurtardı onları. Buradan Doom'a geçmek istiyorum derken naklandı Doom.
Bilgin bitirdi olayı.
Evet.
Ryzen pardon.
Burayı Pars ekibi kazanıyor derken Nuslar arkalıyor şu anda.
Evet.
Arkalarından geçiyor daha doğrusu. Yok. Evet, bot arkalamış şu anda.
Ryzen bota çok yakın. Bot bomba çekti.
Tepenin darlamasından dolayı geri kaçmak zorunda kaldı. VP ekibi Pisagorlardan birini düşürdü. Ozzo şu anda kaldırılıyor galiba. Evet, 3 saniyesi kalmış derken şu yukarıya tıklayamadım. VP ekibi arkalandı şu anda. Bomba yağıyor şu anda buralara. Bir bomba daha geldi derken Minna da naklandı.
Musa gibi Pars'ların yanından kaçmayı tercih etti.
Ozo bitiyor şu anda. İki tarafla fightlayan VP takımı yine güzel işler çıkartıyor. Noscello Nof'ları arkaladı. Neler oluyor?
Neler oluyor burada? Çok iyi bir bomba denemesi. Noflar burada oyuna veda ediyor. 7. takım olarak 7. sıraya alıyor. Nuslar şu anda buraya oynuyor. Pisagor ekibi. Bir nakı var şu anda Winda. Pars Black naklandı. Dom AVM ile Wolf'un naklıyor.
3 noktaları var. O Bilgin de veda ediyor.
Doom bitti. Pars ekibi burada veda ediyor.
Veda ediyor.
Eline sağlık diyoruz iki takımın da. Fight'ı nereden izlesem bilemedim. Her yerde bir mermi sesi duyuyoruz. Şu an 2U'lardan Weasley geriye doğru arkadaşına doğru çıkmaya çalışıyor. Nuts'lar da geldi buraya dahil oluyor. Bomba denemeleri.
Muscello smokluyor ortalığı.
Nus Cello'nun aynen alana girmesi gerekiyor. Peak Kaptan Yuka Mamma'yı nakladı ama maalesef RSG ekibi
Oo. Pars Legend takımından bir baygın nak var.
onu bitiriyor.
Kaldırdılar onu.
Nus bombayla kaptanı naklamayı başardı. Nus ekibi buraya dahil oldu. Baya baya. Şu an Pisagor ekibi çok zor durumda. Kaptan bitti. Winda Mamma Cello'yu nakladı mı? Nakladı. Çok az canı var. Mamma denedi ama botu alamadı. Bot izin vermedi. RSG ekibi başka bir yerle fightlıyor şu anda. Bir yandan da. Parsimba HS7. Şu an takımlar 2-3'e kaldı ama Parsların yeri çok iyi. Alanda kendileri RSG ve Nus ekibinin o alanı oynaması gerekiyor. Çok iyi arabalarla cover yapmış Pars ekibini görüyorum. Çok iyi cover. Hemen şuradan izlemek istiyorum. Burada Maestro'nun naklandığını görebilir miyiz? Alana mı gidiyor? Alana gitti büyük ihtimalle. Evet.
RSG son şu an burada.
Simba.
Çok iyi alanda. Nusbot naklandı. Shell'in az canı var. O da naklanıyor. Alan peşlerini bırakmadı. Pixie galiba naklanıyor burada. Simba Pixie'yi kaldırmaya doğru gidiyor. Şimdi şu son alanda yukarıdan izlemek istiyorum.
Berk açılıyor sağlı. Musberk.
Evet. Flank atmayı denedi ama çok kötü. Yani bir mermi daha.
Oduncu bir can bıraktı Berk'i.
RSG'ler de sollu geliyor. Bakalım. Yine Pars'ların avantajına hem sayı avantajı hem de alanı daha yakınlar. RSG ekibi bir tek onları zorlaması gerekiyor ama onlar da alana bayağı uzak ekip. Pars Oduncu Berk'i bitirmeyi başardı. Berkler Nuts ekibi 3. oluyor. Çok güzel oynadılar. Ellerine sağlık kendilerinin. Şu anda çok zor durumda RSG ekibi. Büyük ihtimalle Pars ekibini alacağını düşünüyorum. Yer avantajlarından dolayı. Ve sayı avantajları da var tabii ki de. Ama Ryron deniyor. Sınırlarını zorluyor şu anda. Oduncu sonu nakladı.
Güzel bir bomba geldi Simba'ya. Hasar.
Simbanak. Yarı canı kaldı. Giderek bir nakalayayım dedi ama bitirdi mi?
Ve
Bitirdi galiba. Ellerine sağlık diyoruz tüm takımların. Pars Legends birinci olmayı başardı.
birinci.
RSG takımı ikinci olmayı başardı. NUS ekibi üçüncü olmayı başardı. Yani tüm takımları tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Çok güzel maç izlettiler bizlere. Yeni odayı kurabilirsin.
Tamam.